Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Saly Caravan'ın alkovenli olarak üretmiş olduğu Cosmic modelini inceleyeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz model beş metrelik bir kabin boyuna sahip. Önde kullanmış olduğumuz motorlu araç ise iveco otuz beş C on beş. Biraz kabinle alakalı size bilgi vermek istiyorum. Ee, öncelikle bize sıkça sorulan sorularda alkoven nedir oluyor. Ee, bu hemen şoför kabinin üstündeki uzantı bizim alkoven olarak adlandırdığımız kısım aslında. Biz orada, e, bu tarz alkovenli kabinlerde iki kişiyi gayet rahat yatırabiliyoruz. En azından bir iki kişilik yatak kapasitemiz ekstradan olmuş oluyor. Hemen arka kısmında ise kupa sonrasında beş metrelik bir uzunluğumuz var. Enimiz dıştan dışa iki yüz yirmi yedi, içten içe iki yüz yirmi bir santimdir. İç yüksekliğimiz ise alkoven tarafında, alkoven yüksekliğinde iki yirmi bir iki otuzlara çıkabilirken arka kısımda iki on civarındadır. Motokaravan kabinlerinde farklı boylarımız mevcut. Yani farklı kabin boylarımız mevcut. Bu da tabii öndeki motorlu aracımızın, e, sahip olduğu dingil mesafesiyle aslında değişiyor. Şu an arkamdaki ürün beş metre ve beş kişilik, beş kişinin rahatlıkla belki hatta altıya kadar çıkabilir bu kişi sayısı, konaklayabileceği şekilde tasarım yapılmıştır. Bu tasarım, renkler, dizayn, e, ya da işte içeride kullanılan donanım, dışarıda kullanılan donanım tamamen sizlerin, müşterimiz odaklı, sizler odaklı çalışılıyor. Ee, yine burada anlatacağım birazdan sizlere dışarıda neler var, içinde neler kullandık, e, farklı olarak ne yaptık, hepsini birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz önce dışından, kabinimizin dışından başlayalım ve içine doğru birlikte inceleyelim.
Kabinin şu an yan kısmındayız, sağ kısmındayız. Sağ duvarda e, ana giriş kapımız mevcut. Hemen tasarımıza bağlı olarak kullanmış olduğumuz küçük ya da orta boy, bu tamamen sizin tasarımınıza bağlı olarak değişebilir. Cam kullanımları var. Tabii ki her ürünümüzde olduğu gibi bu camlarda yukarıya doğru açılabilen çift kat plexiglass camlar. Hemen bu kısımda e, dışarıdan iki yüz yirmi volt şebeke elektriği aldığınız, alabildiğiniz kapaklı bir priz alanımız var. Fişiniz zaten sizlere veriliyor. Bu kısım ise dışarıdan yine su girişi sağlanan kilitli e, bir sistemle çalışan ana giriş su kapağımız. Burada da gayet geniş kullanmış olduğumuz, hatta hem sağ duvardan ben hem de sol duvardan açabildiğimiz, hatta şu an size açayım. Geniş bir depolama alanımız var aslında. Hem kapağımız geniş hem de tasarıma bağlı olarak yukarıda şu an yatak alanımız var. Yatağın altı komple e, işte e, istepneniz size görebiliyorsunuz şu an ya da e, tüpünüz, diğer e, ekipmanlarınız için gayet rahat, gayet ferah bir alanınız var. Bu kısımda yine led lamba kullanılmıştır. Bu led lamba içeriden aydınlatma kısmında panelden e, açılıp kapanabiliyor. Sağ duvardaki son detayımız ise tentemiz. Bu tamamen kasalı, açılabilen, iki buçuk metreye kadar açılabilen bir tente. E, yaklaşık kabin boyunuza göre tabii belirleniyor ama üç metre ile beş metre arasında değişen boylarda kabin boyunuza uygun olanı seçip taktırabiliyorsunuz. Arka duvara anlatmak gerekirse, arka duvarımızda açılıp kapanabilen, daha doğrusu tasarım belirliyor yine bunu ama e, yukarıya çıkıp burada mesela bu üründe panel kullandık. Panel kullandığımız için e, panellerin temizliğiyle alakalı merdivenden destek alabiliyoruz. Bu merdiven bazen tek parça, bazen bu üründe gördüğünüz gibi iki parça halinde kullanılabiliyor. Ee, yine bu modelde kullandığımız bir tak çıkar, e, hareketli diyelim. İstenildiğinde çıkartılabiliyor, istenildiğinde takılabiliyor. Bir motosiklet ya da bisiklet taşıyıcı aparatımız mevcuttur. Yine büyük boy camımız var. Arka kabinin arkasında, yatağımızın hemen yan, yan kısmında yüz elli santimlik yukarıya doğru açılabilen çift kat plexiglass cam. Hemen en üstte de ise üçüncü stop lambamız vardır. Şu an sol duvardayız, sol dikmedeyiz. Bu duvarda da az önce de gösterdiğim gibi yine kapaklı bir bagaj alanımız var. Yine tasarımımıza bağlı olarak kullanmış olduğumuz küçük boy camımız, banyo camımız, büyük boy oturma grubuna denk gelen bir alanda büyük boy cam kullandık. Yine bahsettiğim gibi bu bütün camlar yukarıya doğru açılabilen çift kat plexiglass karavan camı. Bu kısımda ise söylediğim gibi bu karavanımızda panel kullanıldı. Güneş panel sistemi. O yüzden Panelle alakalı işlemler, akü, invertörle alakalı erişim sağlayabileceğiniz yine kilitli mekanizmaya sahip büyük bir depolama alanımız var. Hem akünüz için hem de diğer ihtiyaçlarınızı burada depolamak için bir alan bu. Ve en üst kısımda sol dikmede alkoven camımız mevcuttur. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Tentemizin hemen altında uzun bir led var. Yani tente boyu kadar kullanmış olduğumuz özel bir led e, aydınlatma sistemi var. Tente açıldıktan sonra ya da açılmadan bile gördüğünüz gibi rahatlıkla aydınlığından faydalanabilirsiniz. Şimdi de isterseniz karavanımızın içini birlikte gezelim, detaylarını birlikte inceleyelim. Şu an kapı hemen yanımda. Açıyorum. Bu modelde de yine A B S kalıplı özel karavan kapısı kullanılmıştır. Bu modelde yine bu model diye söylememin sebebi her müşterimize özel olarak çalıştığımız bir takım işte tasarım farklılıkları olabiliyor, donanım farklılıkları olabiliyor. Bu üründe de gördüğünüz tamamen müşterimizin kişisel tercihlerini oluşturuyor aslında. Basamak olarak manuel bir basamak kullandık. Bu şekilde açabiliyorsunuz. Kapıda sinekliğimiz var. Yine iç basamağımız ve iç basamağı tamamen led olarak aydınlattığımız bir parçamız var, bir kısmımız var. E, genellikle biz Saly Caravan olarak e, her modelimizde ayakkabılık kısmını yaratmaya çalışıyoruz tasarımda. Bu modelde de hemen sağ kısmında kapıdan girdiğiniz gibi genişçe bir alanımız var. Ayakkabı olarak kullanabilirsiniz. Şu an kapıdan girdiğim gibi beni karşılayan oturma grubundayız. Daha önce de belirttim. Bu plan tamamen müşterimize odaklı çalıştığımız bir plan. Farklı tasarımlarda karşılıklı oturma grubu sağlanabilir ya da daha geniş, daha farklı bir oturma alanı yaratılabilir. Ama bu modelde L şeklinde bir oturma grubu, hareketli bir masa ve hemen kapının sağ kısmında e, yolcu şoför, şoför ve yolcunun hemen arkasında oturma grupları mevcuttur. E, şoför koltuğu ve yanındaki yolcu koltuğu yine tasarıma bağlı olarak bu kabinin bağlantı kısımlarında mobilya kullanmadığımız için rahatlıkla döndürülebiliyor, arkaya katılabiliyor. Kullanmış olduğumuz özel bir korniş sistemi var. Bu korniş sistemiyle de bu koltuklar arkaya katıldığı zaman e, tamamen e, dışarıyla bağlantınızı kesebiliyorsunuz. Bu kısımda size anlatmak istediğim yine tavanda bir hekimiz mevcut. Yani tavan havalandırması diyoruz. Hekimiz mevcut. Store sineklikli, şeffaf kapaklı.
Hemen yanında bir büyük e, aydınlatmamız var. iki yüz yirmi volt şebeke elektriğiyle çalışan. Bu kısımda kabinin her alanında oturma, e, banyo, yatak alanı, mutfak led lambalarla e, aslında biraz daha soft ışık verebiliyorken dileyen müşterilerimiz için ekstradan yine bunları da uygulayabiliyoruz. Bunlar da yine iki yüz yirmi, yukarıdaki tavandaki aydınlatma ek olarak dolabımız mevcut. Buradan da yine gösterebilirim. Raflarımız var. Prizlerimiz mevcut, anahtarlarımız var. Burada da yine kapaklı bir dolabımız mevcut. Rafımız var. Bu alanda size ekstradan göstermek istediğim şey ise alkoven. Alkovene nasıl çıkıyoruz, nasıl iniyoruz? Dilerseniz ben şimdi sizlere şu görmüş olduğunuz ağaç, tamamen ağaç olan hem merdiven hem de korumalık olan nasıl kullanıyoruz bu aparatı birlikte inceleyelim, göstereyim sizlere. Dilerseniz şimdi de bu oturma alanımızı nasıl yatak haline dönüştürüyoruz sizlere göstereyim. Şimdi ise kapının hemen sol tarafında kalan mutfak kısmındayız. Mutfak kısmında yine müşterimizin tercihine bağlı olarak ayrı evye ve ocak kullanılmıştır. Jalüzimiz, yine arka kısımda store, daha doğrusu sinekliğimiz mevcuttur. Rafımız, üst dolaplarımız burada da yine yerini aldı. Sizin de gördüğünüz gibi. Yine iki yüz yirmi volt aydınlatmamız, anahtarlarımız, prizlerimiz var. E, bu kısımda ise hemen e, panel, yani Saly'ye özel bir panel kullanımı var. Buradan on iki volt panel diyoruz biz buna. Neyi görebiliyorsunuz, neyi inceleyebiliyorsunuz? İşte su motorunu, sıcak suyu, on iki volt eğer mesela bu ürünümüzde televizyonumuzu müşterimiz tarafından getirecek ve biz monte edeceğiz. Onun uydu anteninin e, on-off'u buradan. Yine basamakta görmüş olduğunuz bir lamba vardı, led lamba, onu inceleyebilirsiniz, onu on-off yapabilirsiniz. Ya da işte alt kısımda batarya dediğimiz işte akü göstergesi, doluluk, boşluk oranını, temiz kirli su tankları. Bu kısımda bu karavanımızda temiz su depomuz yüz yirmi beş litre, kirli su tanklarımız ise yüz yirmi beşer litre olacak şekilde gri pis su deposu ve siyah pis su deposu. Tuvalete ait siyah pis su deposu asla gri pis su deposu ile karışmıyor. Gri pis su dediğimiz kısım ise elimizi yıkadığımızda, işte duş aldığımızda, mutfağı kullandığımızdaki suyun birleştiği su.
Bu karavanda da ya da diğer karavanlarda olduğu gibi biz ikisini tamamen ayrı kullanıyoruz. Tabii seçeceğiniz tuvalete göre de bu değişiklik gösterebiliyor. E, hemen mutfağımızın alt kısmında bas çek dediğimiz bir sistemde kullanılan çekmecelerimiz var. Yine alt tarafta depolama alanımız mevcut. Modelin büyük boy buzdolabı kullanılmak istediği için hemen buzdolabının arka kısmına gördüğünüz alana yerleştirdik. üç yüz litrelik bir buzdolabıdır bu. Gayet ferah, gayet hani rahat. Tabii bu doksan litre de olabiliyor. Daha küçük ya da daha büyük de olabiliyor. üç yüzden daha büyük olmuyor ama en azından daha küçük de farklı modeller seçebiliyorsunuz. Üst kısmında da yine bir depo alanımız var. Burada da farklı bir şekilde müşterimizin talebi doğrultusunda uygulamış olduğumuz bir saklama alanı. Hemen sol tarafımda banyo kabini mevcut. Banyo kabini az önce de bahsettim. Tuvaletimiz tekne tipi tuvalet ve kendine ait bir siyah pis su deposu var. Köşe lavabo uygulaması var bunda da. Yine musluğumuz, şöyle göstereyim, çıkabiliyor. Aynı zamanda duş başlığımız olarak bize görev görüyor. E, alt kısmında ise bas çek, yine kilitli mekanizmalı, ıslanmasını istemediğiniz şeyler için bir köşe lavabomuz, köşe lavabomuzun altında depo alanımız var. E, aynamız, led lambamız, iki yüz yirmi volt şebeketle çalışan aydınlatmamız, priz, kapaklı prizimiz mevcut. Hemen arkamda yine kapaklı büyük bir dolabımız var, saklama alanı diyelim. Ve hemen yan kısmında ise sineklikli, dışarıdan hani görüş olmayan, gözükmeyen şekilde kilitli bir cam sistemimiz mevcut. Kabinin arka kısmındayım şu an. Hemen yanımda mutfak alanı ile, mutfak tezgahı ile yatak alanı arasında kalan kısmı biz büyük bir gardırop olarak değerlendirdik. Bu gardırobu hemen sizlere göstereyim. Askı alanımız var. Büyük bir gardırop. Hemen alt kısmında yine bir dolap alanımız var. Yine tüm dolaplara bas çek kilitle ulaşım sağlanabiliyor. E, açılmıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Arkamda büyük bir yüz kırk santime iki metrelik bir yatak alanı var. Bu yatak alanında hemen sizlere göstereyim. Üst kısmında dolaplarımız var. Her, bütün dolaplar yukarıya doğru açılabiliyor piston yardımıyla. Hemen altlarında zaten her alana, karavan, kabinde her yere uyguladığımız raf sistemimiz var. Yatak başımız, yatak başımızda yine ceplerimiz var. İşte e, telefon ya da tabletlerinizi ya da kitabınızı koyabileceğiniz alanlar bunlar. Yan kısmında büyük boy camımız mevcut.
Yukarıya doğru açılabilen karavan camımız. Hemen yatağımızın yanında zaten yatak uzunluğumuz iki nokta yirmi, iki metre yirmi santim. Bunun bir buçuk metresini tamamen camımız oluşturuyor. Bu da çok büyük bir ferahlık sağlıyor. Hemen ayak ucumuzda ise yine orta boy cam uygulaması var. Bu orta boy camı da yine rahatlıkla açıp kullanabiliyorsunuz. Kabin ortak alanı ile arkadaki yatak odasını bu perde yardımı ile ayırabiliyoruz. Saly Cosmic motokaravan modeli ile alakalı anlatacaklarımız bu kadar. Eğer sorularınız olursa bu videonun altına yorum yaparak sorabilir ya da bizlerle diğer sosyal medya hesaplarımızdan iletişime geçebilir ya da bizleri direkt arayabilirsiniz. Yeni videolar eklemeye devam edeceğiz. Bu videolardan haberdar olabilmek için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.